Gençler merhaba. Orijinal yayınları T Y T, A Y T Geometri Soru Bankası'nda ikizkenar üçgenlerdeyiz. Neredeyiz? Test beşteyiz. Hemen gel test beşi inceleyelim. Toplamda dört tane şirin sorumuz var. Sonra bir dört soru daha hop ondan sonra eşkenara geçiyor. Dilersen birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soru geldi karşımıza, başlıyoruz. Şekilde kenar uzunluğu on üç birim olan, on dört santim olan ve on beş santim olan A B C üçgensel kağıdı A D boyunca katlandığında. Hocam sen katlamaları artık öğrettin bize. Şeklin aynısını geri çiziyorduk. Doğru mu? Doğru. Geldik buraya B dedik, buraya on üç, buraya da on beş dedik. Şimdi buralar açıortay oluyordu. Burası on üç ise katlandığı zaman burası on üç. Dolayısıyla ne geldi? Hocam ikiz kenar geldi. İkiz kenarım var, açıortayım var. Dolayısıyla buradaki doksanım var. Aynı zamanda sen buraya x kadar dersen burası da x kadar, burası da on dört eksi x kadar. Şimdi çevre A D C diyor. A D C neresi? Hocam şurası. Ayrıyeten çevre A B üstü C, yani şurayı istiyor. Hocam bunu nasıl bulacağız? İki tane yöntem var. Buraya y dersin. Sonra dersin ki x kare artı y karenin cevabı yüz altmış dokuz dersin. Ayrıyeten bu hangi Pisagor'du? Buradaki Pisagor'du. Ayrıyeten şu güzel kardeşim on dört. Y kare artı on dördün karesi eşittir on beşin karesi olan iki yüz yirmi beş dersin. on dördün de yüz doksan altı. Ama buradan çözmek yerine istersen buradan da çözebilirsin. Tuttururuz bence. E şimdi on üçe yakışan bir üçgen lazım. on üç ve on beş Pisagorlarına ortak bir Pisagor düşün. Yani yükseklik düşün. Sayılar hep tam sayı. Dolayısıyla sen buradaki x'e beş desen, bak buraya beş desen, burası beş olsa, buraya da on iki kadar desen. Şimdi tamamı ne kadardı? on dört kadardı. Dolayısıyla buraya da ne kadar kaldı? dört kaldı. Şimdi beş, on iki, on üç sağladı mı? Hocam sağladı. dokuz, on iki, on beş de sağlanmış oldu. İstediğim her şey sağlandı mı? Sağlandı. Şimdi A D C'ye bakıyorum. on iki artı on beş artı dokuz. Şimdi de A B üstü C'ye bakıyorum. Kim var burada? on üç artı dört artı on beş. Bunların farkını istiyor. Hemen çıkartalım. on beşler birbirlerini yesinler. on iki dokuz daha yirmi bir, on üç dört daha on yedi, on yedi ile yirmi bir arasındaki fark ne kadar? dört birim kadar. Adana şıkkıyla birinci soruyu kapatmış olduk. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soru ikizkenar üçgen elde etme sorusu. Birim karelerden bahsediyor. Bak bir, iki, üç, dört, beş. A B ne kadarmış? Hocam beş birim kadarmış. Geldim buraya beş birim yazdım. A B doğru parçası K, L, M, N, P noktalarından hangileriyle birleştirilirse ikizkenar üçgen elde edilmez. Bak P ile birleştiriyorum. P ile birleştirdikten sonra bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Yani dört, üç ise şuradan doksan, üç, dört, beş üçgeni geldi. Ne oldu bak farkında mısın? beş, beş bir tane ikizkenar üçgen elde ettim. Dolayısıyla P'den oluyormuş. Geldim hocam P'yi sildim. N ile gelelim. N'yi birleştirdim. N beş birim gelirse on numara beş yıldız olacak. Burası bir, burası iki, burası üç, burası bir, burası iki, burası üç, burası dört. dördüm var, üçüm var. Hop buradan ne geldi? beş geldi. O zaman N'den de elde edebilirim dedim. N'yi de geldim sildim.
Geldim L'yi denemeye. L'yi attım şuradan. Burası bir, burası iki, burası üç. Doğru mu? Doğru. Çektim burayı. Şimdi burası da dört birim değil mi? dört birim, üç birim. Dolayısıyla burası beş birim geldi. Sil şunları, canlansın gözümüzde. Bak burası beş birimmiş. Burası beş birimmiş. O zaman bir ikizkenar daha elde ettim. L'yi de sildik. Şimdi bir de K'yı elde etmeye çalışalım. Geldim K'yı attım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, üç, dört, beş yine sağlamış oldu. Fakat M'yi hiçbir halükarda sağlatamayacağım demek ki. Geldim M ile birleştirdim bunları. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Burası beş birim, burası dört birim. on altı yirmi beşten kök kırk bir geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Burası bir. Burası da kök yirmi altı geldi. Saçma sapan bir üçgen oldu. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı Adana şıkkında. Geçiyorum üçüncü soruma. Üçüncü soru yine katlama sorusu. Meşhur bir soru. İstersem gelir bunu bu şekilde eski haline getiririm veya ilk şekilden de yapabilirim zaten. Ne yapıyor? E noktasıyla C noktasını birleştirelim. Katlanmış şekli geri açmışız gibi düşün. O zaman hocam buralar açıortay olur. Bunlar birbirlerinin ikiz kenarları, doğru mu? Doğru. Hocam buralar doksan olur. Ayrıyeten şu kenarlarda birbirlerinin aynısı olur değil mi? Üst üste katlama var. Çevre A E C on iki diyor ve A B sekiz diyor. Şimdi benden nereye istiyor? A'yı. Buraya x dersem burası sekiz eksi x. Dolayısıyla burası da sekiz eksi x gelmeli. Hocam x var, sekiz eksi x var. Çevreye de on iki demiş. Yani buranın çevresine. Bunları topladım hocam, sekiz oldu. Dolayısıyla ben buraya bir tane dört derim. Buradaki üçgeni gel dışarı çizelim. Çizelim hocam. Burası dört, burası doksan, burası x ve burası da sekiz eksi x. Şimdi x'e burada değer vermek daha mantıklı. Pisagor'a girmektense x'e üç değerini verdiğim zaman ne oluyor? üç, dört, beş üçgeni oluyor. E benden de zaten x'i istiyordu. Geldim üçümü yazdım. Geçiyorum dördüncü soruma. Dördüncü soru da şık bir soru bizi karşılıyor. D noktasının D bir ve D ikiye göre simetri sırasıyla C ve B noktalarıdır diyor. Bak simetri diyorsa eğer bunlar doksan derecedir. Ayrıyeten bu kollar birbirlerine eşittir. Burası doksan derece, bu kollar birbirlerine eşit gelmeli. Simetri her zaman dik alınır. Tamam mı? O zaman bu doğru simetri alındığı zaman değişmeyecek. Aynı şey olacak. Şimdi hocam doksanım var. doksanım var. yüz otuz beşim de olduğuna göre buradaki açı kaç derece? kırk beş derece. Benden nereye istiyor? A D'yi istiyor. A D uzunluğunu nereden bulabiliriz? Buna bir yönelelim. Hocam sen bize bir şey öğretmiştin. doksan ve çift çizgi gördüğüm zaman Daki'den şüphelen demiştin. E şüphelenelim bakalım. Uzattım bunu. Aynı şekilde şunu da bir uzatalım. Bunu da uzattım. İlk başta odaklanmanı istediğim üçgen. Bak şuradaki üçgene bir odaklanalım, tamam mı seninle beraber? doksanım var ve neyim var? Kenarortayım var. O zaman açıortay beraberinde gelecek. Şuraya bir açıortayımı dedim. Gönül rahatlığıyla. Hiçbir sıkıntı yok. Ayrıyeten aynı üçgen burada da var. Dolayısıyla geldim. Buraya da bir tane açıortayı ben çizdim. Ne yaptım? Şöyle iki tane çizdim.
Alfa alfa desem buraya beta beta gönül rahatlığıyla derim. Doğru muyum? Hocam doğrusun. Bravo. Şimdi buradaki A D uzunluğu burası doksan. İkizkenar çıkmayacak mı? Yani A D uzunluğum var, doksanım var, kenar ortayım var, açıortayım var. Dolayısıyla ikizkenar gereği A D'yi nereye taşıyabiliyorsun? Aslında A C uzunluğuna. A D istiyoruz. Cevap X olsa burası da X kadar, aynı şekilde burası da X kadar gelmesi lazım. Şimdi soru bitti. Biz de aynı şuraya kaç derece demiştik? kırk beş derece demiştik. Burası yüz otuz beş olduğu için. kırk beş derece alfa artı beta'ya eşitse iki alfa artı iki beta denilen yer doksan derecedir. Yani şu güzel kardeşim doksan dereceymiş. Şöyle göstereyim. Şimdi büyük üçgene odaklanma vakti. X'im var, X'im var. Burası x kök iki kadar. X kök iki nereye eşitmiş? B C'ye eşitmiş. Hocam B C'yi bana sekiz verdi. E B C'yi sekiz verdiyse x kök iki sekize eşit. O zaman x'in cevabı buradan dört kök ikiye eşit gelir. Bursa'yı işaretledim. Bu testlik bu kadardı. Son olarak test altı var. Test altıda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.